Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pekiştirme sıfatı yoktur? Arkadaşlar dilimizde pekiştirmeler iki türlü yapılır. Bunlardan birincisi MPRS ekleri kullanılarak, ikincisi de ikilemeler yoluyla. Şimdi pekiştirilmiş sözcükler sıfat olacaksa her zaman niteleme sıfatı görevinde kullanılır. Biliyorsunuz isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadeler niteleme sıfatı olur. Ancak fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadeler ise durum zarfı olur. Bunları sıfatlarla karıştırmamak gerekir. Cümlelerimize bakalım. Çocuğun hayal dünyasının gelişip zenginleşmesinde masal türünün apayrı bir yeri vardır. Şimdi yer sözcüğü burada isim. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl yer? Apayrı yer. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Ayrıca apayrı sözcüğü ayrı sözcüğünün pekiştirilmiş halidir. P ünsüzüyle yapılmış bir pekiştirme. Dolayısıyla burada pekiştirme sıfatımız var. Her oyunda bambaşka kişiliklere bürünen. Kişilik burada isim. Sorumu soruyorum. Nasıl kişilikler? Bambaşka. Burası bir niteleme sıfatı oldu. Ayrıca bambaşka sözcüğü pekiştirilmiş bir sözcük olduğu için M ile pekiştirilmiş. Bu bir pekiştirme sıfatıdır. Bunu da geçtim. Dizelerinin kısalığı nedeniyle bomboş görünen şiir kitapları. Arkadaşlar görünen sözcüğü burada dikkat ederseniz fiile benziyor. Yani bu bir fiilimsi. Hemen buna bir soru soruyorum. Nasıl görünen? Bomboş cevabını alıyorum. Burası ne oldu? Durum zarfı oldu. Şimdi bomboş sözcüğü pekiştirilmiş bir sözcük olmasına rağmen bu cümlede sıfat görevinde değil zarf görevinde kullanıldı. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği oldu. Diğer seçeneklere bakalım. İyi bir dil işçisi olan Nazım Hikmet'in bütün şiirlerinde tertemiz bir Türkçe karşılar okuru. Türkçe isim, hemen sorumu soruyorum. Nasıl Türkçe? Tertemiz Türkçe. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Ayrıca tertemiz sözcüğü temiz sözcüğünün pekiştirilmesiyle oluşmuş. Dolayısıyla burada da pekiştirme sıfatımız var arkadaşlar. Attila İlhan şiirlerinde ıpıssız sokaklarda çaresizce gezen aşıkların dramlarını hikayeleştirir. Şimdi sokaklar burada isim. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl sokaklar? Ipıssız sokaklar. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Ipıssız sözcüğü ıssız sözcüğünün pekiştirilmiş halidir. Yani burada da sıfat görevinde kullanıldı. Dolayısıyla burada da pekiştirme sıfatımız var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.